Turan Birliği yok. Tekrar söyleyeyim, Turan Birliği yok. Turan Birliği Yahudilerin yüz yıllık bir projesi. Turan Birliği Yahudilerin yüz yıllık bir projesi. Bakın Turan Birliği burada, bakın gerçeği buradaydı. Allah Muhammed Aleyhisselam şehadeti kabul olmuş tek millet, Türk milleti, üç hilal, devlet, millet, adalet. Turan Birliği burada ve çöpe attılar. Kim attırdı? Yahudilerin misyonerliğini yapan Mossad ajanları attırdı. Peki bugünkü Turan Birliği ne? Turan Birliği yok ki. Yok ettikleri bir şeyin peşinde düşenler akıl hastaları. Turan Birliği buradadır. Hak ve adaleti yok ediyorlar. Kendi halkına zulüm yapıyorlar. Rahmeti kesiyorlar. Daha iç savaşı bitiremeyen dünya Turan Birliği niye kuruluyor burada? Bu Yahudilerin yüz katı olan bir sistem. Bunu kuracaklar. Turan Birliği adı altında bir avuç Müslüman kardeşim kalmış. Onları da dünyanın hedefine katıp katliamını yapmaya çalışıyorlar. Yahudiler başka ülkelere yaptıracaklar. Dünyanın hedefine alacaklar. Geriye kalan bir avuç Müslümanın katliamını yapacak. Turan Birliği'ni yok ettiler bunlar. Yok ettiler, ettiler. Bakın burada. Gerçek Turan Birliği çöpte. Kim yaptı? Savcılar yaptı. Bakın insanlık yok olma tehlikesiyle yüze. Bakın gerçek Turan Birliği buradaymış. Ya gerçeğini çöpe atacaklar. Hayalle Turan Birliği'ni kuracaklar. Geriye kalan bir avuç Müslüman kardeşlerimizi dünyanın hedefine katıp katliamını yapacaklar. Yahudilerin yüz yıllık projesi. Türkiye'de de aynısını yapıyorlar. Filistin'deki katliam değil o. Ortalığı karıştırmak için. İsrail Filistin'de masum çocukları öldürdüğü doğru. Ama temeli neredeydi onun? Türkiye'deydi. Bakın İsrail'in misyonerleri ne yapanlar? Mossad ajanları nasıl savcılarımıza dediğini yaptırıyor. Bunu yok edip bunu şey yapıyor. Bu sistemi çalıştırıyor. Peki Turan Birliği'ni seven insanlar niye on tane Müslüman gelmediniz? Filistin'in katliamını önceden biliyordunuz. Gelin dedim. Gelin dedim, kimse gelmedi menfaati sonra. Yani Turan Birliği şu an çöpe atıldı Türkiye'de. Ben ondan dolayı feryat ediyorum. Gerçek Turan Birliği bu. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda İslam ordularının simgesi bugün çöpe atıldıysa kusura bakmayın, hiç, hiçbirine hiçbir şey diyemem. Diyecek yüzüm de yok. Diğeri de İsrail'in yüz yıllık projesi. Önce Türkiye'nin işini bitireceğiz, sonra diğer Müslümanların.